Ben hem arkamda bıraktıklarımla hem yanıma aldıklarımla bir de önüme koyduklarımla birlikte geldim. Sen de hoş geldin.
Sen burada ne yapıyorsun? Zeynep, Zeynep'in yerini mi almaya çalışıyorsun şu an?
Hayır. Sen ne demeye çalışıyorsun?
Zeynep.
Bir dakika, ben bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar Irmak'ın farklı gruplardaki insanlara Yan grupta bak.
Geldim.
Beni çok üzüyor. Bir daha grubunun yanına gelmeyeceğim.
Ya bir şey arıyoruz da böyle darbuka, böyle arabesk falan çal. Göbek atalım. Abi azıcık göbek atalım ya.
Nice.
Evet, bu da aynı.
Mimik konusunda ne düşünüyorsunuz hocam?
Ya mimik konusunda bak notlarım da var, söylemeyeyim dedim, sen sor.
Söyleyin hocam.
Evet, Biraz fazla.
Kaşınma be falan.
Tutamıyorum. Ben normalde yarışmaya falan çıktığımızda ağzım sürekli falan.
Evet, Allah'tan öyle değildi, evet.
Evet, evet.
En disiplinli Hilal, Big Five'da olmalı dediğimiz Hilal, özgüveni en yüksek Hilal.
Evet.
Bize meşale verdiler. Biz holiganlardık ve hani meşalelerimiz vardı elimizde. Yakıp, yani şöyle çok uzakta yakıp yukarıya kaldırmam gerekiyordu direkt. Ben yaktım, yandı gerçekten. Sonra pıs etti, durdu. Ben de şöyle bakayım dedim. Sonra herkes bana bağırmaya başladı. Hilal indi.
Geliyorlar mı? Yanmadı ki.
Yanmadı galiba. İpi içine gitti.
Onu at. Alın onu.
Yani o an patlasaydı yüzüm yanabilirdi, saçım falan yanabilirdi. O an böyle bir direkt sinirlerim boşaldı. Az önce ölüyordum.
Ağzımı bulamıyorum.
Senin için doğru erkek nasıl oluru yardırmak mı istersin yoksa hala senin için yanlış erkeği mi yardırmak istersin?
Ben sövmek istiyorum.
Sövmek istiyorsun.
Aynen.
O zaman- Evet.
Öldürelim.
<laughs> Tamam. Bence de bence de. Hiç sorun yok.
Tamam.
Ya biliyorum ben sadece ezberleyebileceğim şeyleri ezberleyemiyorum.
Tamam, bırak sen. Üç sabah.
Evet, kafana başka bir şey.
Öyle olmasa bile çok normal. Bugün modunda olmayabilirsin. Çok normal yani.
Ya tamam, şu anda motivasyon kaybetmiyorum.
Dert ettiği şeye bak ya. Gerçekten ya. Ama sen bunu bozma. Sinirlendirme beni.
Asla üzülmüyorum.
Buradayım. Patlayacağım. Biz ağlamayız.
Bir boşalma yaşadım.
Ağlamayız. Kendine gel. Kendine gel. Kendine gel. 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 Madam yerine gel.
Ya Sueda benim de gözümü çok çekti ya.
Evet.
Söylemeyi unuttum. Çok çekiyor gözümü Sueda.
İşte o yüzden tüm hatalarımı gördünüz hocam.
<laughs>
Dirildim farklı şekillerde, sense hep mi aynı yerde? Sırtında bir çizik ne oldu, sürttün kim bilir kimlerle. Ey seni nerelerde gördüysem anıları ah diri diri gömdüm. Küçücük bir kusurmuşsun sen, ah kendime güldüm. Kanatları kopuk alaycı bir kuşum.
İçindeki iki göreviniz, önemli göreviniz. Birincisi heels, yani topuklu ayakkabı giyeceksiniz. Bu kadar şaşırmamışsınızdır ya. Öyle mi?
Evet. Espresso'nun açıklandığı an çok şok oldum. Şok oldum. Yani hiç beklemiyordum ve dedim ki biz çok büyük bir iş yapıyoruz galiba <laughs> falan oldum bir kere daha hani espresso.
Bu grup...
Ya kalkamıyorum.
Serumunla geleceksin.
Bu grubun...
Ya kız otur sen ne yapıyorsun?
Ya seni yerim. Hale bak. Ne oldu kuşum? Tamam.
Tabii ki.
Sen bizim liderimizsin kız. Kendine gel.
Şarkımızın ismi Zamansızdık ve isterseniz artık dinleyelim.
Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için. Üzmek istemem inan seni. Ama kaybettim, ısrarla saklasan da gerçeği. Her temasında mesafeli. Uykumdan eder soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsan gözlerime dikkat düşme geriye. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Yanında kayboldum, aklım çok karışık. Bulurum yolumu.
Alıştım, sabrımı çoktandır aşmıştın hala.
Bir de üzerine back vokalleri koyduğumuzda, yani üçlü ve beşlileri koyduğumuzda daha da tizlere e, çıkacağı gözüküyor. O yüzden e, back vokallerde bakalım hangi adaylarımız daha çok söyleyecek.
Sandım hep iyi kalacağız, yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık zamansızlık ilk başta. Sandım hep iyi kalacağız, yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Coşsun başkasını bulursun, kafana takma.
E, Sueda.
Sonda kolumu geç indirdim.
Efendim?
Yok bir şey hocam.
Yok, gördüm zaten, göz göze geldin. <laughs> Aynen, hemen hemen bana baktın. Evet, bütün arkadaşları final sırasında kolunu indirmişti. Sen böyle kaldın. Sonra bana baktın. <laughs> Sonra şöyle bir şey oldu.
Hocam aslında o onu öyle ayarlamıştık.
Ha, bilerek mi yaptınız?
Evet.
Tamam.
Annem şok oldu. Aileme, arkadaşlarıma, erkek arkadaşıma her zaman <laughs> yanımda oldukları için çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.